İki gün önce body mass indeksi kırk sekiz olan hastamızı ameliyat ettik. Tüp mide yaptık, sleeve gastrektomi. Bugün taburcu ediyoruz hastamızı. Ee, evet, ameliyat süreci nasıldı sizin için?
Çok memnun kaldım hocam. İnanın çok memnun kaldım. Sizden, ekibinizden, diyetisyenimizden, Ceren Hanım'dan, Aslanım'dan hepinizden çok memnun kaldım. Yani şiddetle öneriyorum hocamızı. Ameliyat önce sonrası, sonrası olsun. Hemşireler, siz çok iyi ilgilendiniz. Allah razı olsun.
Ameliyat sonrası çok ağrın oldu mu?
Yok, fazla değil. Hani öyle çok aman aman büyük bir ağrılar yaşamadım. Çok rahat kalktım. Şu an kendim falan yani yürüyüş yapıyorum. Bir kere ekiple yürüdüm. Sonra kendim yürümeye başladım. O şekilde çok memnun kaldım hepinizden de.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sleeve gastrektomi iyi bir endikasyon konduğunda ve iyi bir müdahale yapıldığında korkulacak bir ameliyat değildir. Hastamız inşallah en kısa sürede de normal kilosuna inip normal sağlıklı hayatına geri dönecek.
Evet.
Ameliyattan sonra normal günlük hayatına ikinci günün sonunda rahatlıkla insanlar devam edebilirler.
Evet.
Health in Globe.